Biz Allah'tan kendimizi soyutladığımız zaman kaybederiz. Oysa Rabbimiz diyor ki şah damarınızdan daha yakınım. Bu ne demek? Şu anda konuştuğumun, konuşmadan önce beynimden geçirdiğim her şey Allah'a malum. Ben hiçbir şekilde rol kesemem. Kesmeyeceğime göre yakaracağım da Rabbim var. Yani karşıma 3 tane iş çıktı, üçüne de başvurdum. Olmadı. Namazın arkasında dua ediyorum. Rabbim ben eğer akledemeyip yapmadığım, gayret etmediğim bir şey varsa bana ilham et. Ben üçüne de gittim, başvurdum, öbüründe çalıştım. Benim görevim bu. İşte asıl özgürlük de bu. Hani bir taraftan özgürlük derken diyoruz ki ya sabah 5.30'da kalkıyorsun namaza, öğlendi, ikindiydi falan. Peki iyi de ben o öğlen namazında dinleniyorum. Ben ikindi namazında bir ara vermiş oluyorum.
Çok güzel.
Mutlulukla gerçekten. Veya yatsı namazı, yatsı namazında şükürle kılıyorum. Ve bir şükür namazı da kılıyorum. Şunun için şükrediyorum. Bugünün borcunu en azından Rabbime karşı ödedim. Ha ben ödedim de ne oldu ayrı bir konu. Yani ödenir mi? Rabbimize borcumuz ödenmez. Ama dünyevi borçlara baktığımız zaman bazı borçlar vardır ki katlanır gider, ödenmez, kapanmaz. Rabbimize borcumuzu ödemişiz. Yatsı yıkılmışız. Oh, ne güzel rahatlık.
Mis.
Şimdi böyle bir yaşam varken, gerçeği anlamak varken koşturup insanlar bir koşturmaca içinde, ulaşamayacakları havuçların peşinde. Ve şimdi bakıyorsunuz geçen de çok sevdiğim bir ahbabım var, kulakları çınlasın. Konuşuyorduk onun evinde. Anlatırken diyor ki işte falanca diyor, belediye başkanıydı, çok yakın arkadaşı. Anlatıyor işte 3 sene önce ölmüş. Falanca diyor, hani çok iyi bir doktordu diyor falanca yerde. Ölmüşlerden bahsediyoruz. Bütün bunlar meşhur insanlardı. Biri mesleğinde iyiydi, biri bilmem makamında iyiydi. Gittiler. Gittikten sonra arkaya ne bıraktılar? Öyle insanlar var ki bahsederken diyoruz ki Allah rahmet eylesin, çok güzel insandı. Bu bile ona bir dua. Yani onun ecir defterine girebilecek bir dua. Bir de kötülüklerden bahsediyorsak biri hakkında. Yani bu dünya sadece 3-4 saatlik bir rüya. Buradan geçeceğiz. Onun için Allah'a inanıyorum diyen insanların oturup bir kere daha düşünmesi lazım. Ben nasıl bir Allah'a inanıyorum?
Doğru. Siz orada mesela dediniz ki meali ilk okuduktan sonra sorgulamaya başladı.
Madem ki, evet.
Sizin sorgulamanıza karşı çevreniz ne dedi ve nasıl tamam artık ben Müslüman oluyorum dediniz? Onu çok merak ediyorum.
Ben meali okumaya başlamamın sebebi zaten dediğim gibi bir iftiraydı. Çünkü İnsan adilse, her zaman söylüyorum bunu. Dürüst, adil, ben kendimi övmek için söylemiyorum bunu. Ama nur içinde yatsın, rahmetli annem ve babamın bizi yetiştirmesi öyleydi. Kim olursa olsun, en yakınınızda olsa haklının yanında olacaksın. Güçlünün değil, haklının. Güçlü istediği kadar güçlü olsun. Biz böyle öğrendik, çok şükür böyle büyüdük. Şimdi burada bir iftira var. Yani benim karşısında olduğum İslam'a bir iftira var ve bu iftirayı birileri tutmuş, yürütmüş gidiyor. Bu yüzden okumaya başladım. İlk okuma zor. Yani meali okuyan biri, hele de açıklamalı değilse ki ben açıklama olmayanı tercih ettim ve ediyorum. Şey geliyor böyle, bir konudan birine atlıyor, bir konudan birine atlıyor. Aslında mucize.
Bazılarının sorgulamaları daha çok artıyor.
Ha, mucize orada aslında da işte çoğu insan böyle giriş gelişme sonuç gibi bekliyor veya istiyor. İlk okumada bir şey anladım diyemem. Sorgulama çoğaldı. Hani dediğiniz gibi.
Genel hep öyle etkili oluyor.
Evet, evet.
Evet.
Sonra ikinci okumaydı yanılmıyorsam. Bu sırada Allah razı olsun birkaç Müslüman, güvendiğim Müslümandan da, hani Müslüman diyebileceğim Müslümandan da arada sorularla hızlı ilerleme yapabildim. Sonra şunu düşündüm. Kur'an-ı Kerim, Rabbimizin kelamı. Tek bir harfi değişmemiş, tek bir noktası değişmemiş. Demek ki bu bir sözleşme. Ben bu sözleşmenin altına imza atacağım. Müslüman oluyorum veya eşhedü en la ilahe illallah dediğimde bu sözleşmeye imza atmış oluyorum. İş adamı olarak düşünüyorum. Herkes kendi şeyinden, mesleğinden düşünsün zaten. İmza attığım zaman bu sözleşmeden çıkamam. O zaman sözleşmenin hiçbir maddesinde itirazım da olamaz. O zaman döndüm tekrar hani itirazım olan haşa şu, yani benim kabul edemediğim ne var? Benim kabul edemediğim bir şey yoktu kendi açımdan. Ancak kadın olmamama rağmen kadınların başı niye örtülmesi lazım? Takıldım.
Orada şüpheye düştünüz.
Evet, yani niye? Çünkü Almanya'da üniversite hayatım geçti. Almanya'da iş hayatım geçti. Ama hiçbir kadının saçı beni etkilemedi. Hiç. Ha, başkalarını etkiliyor belki, bilemem ama ben etkilemedim için ben benden çıkıyorum. Oraya takıldım. İşte Yahudiler niye lanetli? Madem Allah lanetleyecek niye yarattı onları diye. Bunun gibi bir iki tane daha. Öbür sorular zaten basitmiş. Sonra kendim okurken cevapladım. Ama şeye geldim, takıldım. Başörtüsü. Niye? Ve işte tarif de veriyorum orada. Diyorum ki yani bir kadın, ki ben üniversiteyken geri dönüp söyleyeyim. Üniversitede yani eski hayatımda, serbest hayatım diyelim. O hayatımda bile bizim üniversitede öğle araları kızlar üstü çıplak çimde güneşlenirdi. Ve ben bu kızlara gidip şey derdim, yani oradayken değil de sonradan sınıfta görmek. Yahu derdim, sana ait olan bir şeyi bize niye gösteriyorsun? Sana ait bir şey, senin özelin. Yani bende bu ölçülerin olması seni ilgilendirir mi?
Her neyse onlara bile takılırdım yani bu yönde. Serbest hayatta olmama rağmen. Şimdi dönüyorum. Diyorum ki bir kadın bir bluzu olsun, üzerinde bir tuniği olsun, dizden aşağı tunik, altında pantolonu olsun, vücut hatlarını hiç göstermiyor. Bluz da burada. Bu kadın çekici bir tarafı kalmadı. Çünkü kadın çekicidir. Bunu kadınlar ya anlamıyor ya anlamak istemiyor. Yani derler ya siz erkekte, hayır efendim. Fıtrat da öyle, kadın da çekici yaratılmıştır. Peki ama saçı niye? Sonra Türkiye'ye geliyordum. Türkiye'ye gelirken de işte bazen uçak çok dolu oluyor. Sağ olsun havaalanı müdürü arkadaşımız takım kravat olanları genelde business'e oturtuyor. O zaman first class'tı. Getirdi beni first class'ın, rica edip oturttu yine. Arkada bir yer açılsın diye. Ben de hemen ilk sıranın koridor tarafında oturuyorum. Zaten first class'ta oturanlar hep şeydir, birbirine selam bile vermez. O şekilde oturduk oraya. Hepimiz öyle kibirli kibirli. Yanımda da bir Alman iş adamı. Yani dönüp bile bakmam. Sonra gözüm pencereye ilişti. Uçağın penceresi şu kadar. Uçağın penceresinin tam alt kısmında bir tutam saç. Yani bir kadının kafasının üst tarafı görünüyor. Ben öğrencilik yıllarımda bile bir kadına dönüp bakmamışımdır. Yani ihtiyacım da olmadı. Herkes bana baktı belki, bilmiyorum. Ama hiçbir kızın, kadının peşinden gitmedim. Dönüp bakmadım. Ben bunu erkeklik gururuma yediremem. Yani birine değil laf atmak falan mümkün değil. Ve dönüp birine bakmayan biri o saçı görünce eğildim, baktım. Tam göremedim. Daha çok eğildim. Neredeyse yanımdaki adamın kucağına gideceğim yani. <laughs> En sonunda böyle zorladım zorladım. Mümkün değil, göremiyorum. Kızıl bir tutam saç, kızıl kıvırcık saç. Ve döndüm, hala farkında değilim olayın. Yani bu ben değilim, ben olamam. Biraz sonra yer hostesiymiş meğerse. Yüklemenin raporunu verecek. İçeri girdi. Bir baktım, saçtan tanıdım. Aa dedim, bu o kadın. Şimdi benim böyle bir çapkınlık derdinde biri olmadığımın altını çizeyim. Ama orada Rabbim hamdolsun benim burnumu sürte sürte öğretecek ya, cevap verecek.
Evet.
Neyse kadına baktım. Kadın tarif ettiğim kıyafette, Lufthansa'nın yer hostesi, bir bluz, üstünde bir tunik, dizinin altına kadar, pantolonlar, vücudun hiçbir hattı hiçbir yeri görünmüyor. Neyse kadın verdi şeyi, gitti. Uçak havalandı. Ben de böyle kafamda dolandırıyorum yani kızıl saçlı. Kızıl saç diye bir takıntım yok. Dediğim gibi çapkınlık diye şeyim, derdim de yok.
Derdiniz de yok.
Uçak havalandı. Elhamdülillah.
Allahu Ekber dedi. Tarif ettiğin Rabbin sana gönderdi. Şimdi belki herkes bunu anlamaz ama etrafındakileri, her şeyi okumayı bilen bir insan her an Rabbinin yanında olduğunu da bilir.
Hayat da o zaman çok zevkli olmuyor mu?
Çok.
O mesajları alarak yaşamak, o ya acayip tatlı oluyor.
Evet. Şimdi bunu en son buldular. Zeka bölümü, yani IQ var, SQ var, şey var. SQ'da spiritual quotient dedikleri, yani ruhsal zeka. Aslında ruhsal zekasını geliştirmesi lazım insanın. Bunu en iyi Kur'an'la, yani meal okuyarak yapar. O zaman etrafında oluşan her şeyin, ben bir ara öyle bir tweet atmıştım. Bir Allah var, bir sen varsın diye. Evet, dünyada bir Allah var, bir ben varım. Niye? Çünkü ben Allah'a karşı sorumluyum. Ve her şey, etrafımdaki her şey imtihan olarak koyulmuş. Engelli yarış gibi. Hani bu işin zor tarafı da var. 1,5 metrelik engelli yarış önüme konmuş. Hani hangi engelli yarışta atlet gelir der ki ya bunu yüksek koymuşsunuz diyemez, değil mi? O yarışa girmiş. Tabii. Biz de şimdi genelde biriyle karşılaşıyoruz. İster ortağımızın ters davranışı, ister kayınvalidesi olsun bazılarının dert yanmaya başlıyor. Hayır, madem ki önüne bu engel gelmiş, bu imtihan senin imtihanın, o imtihanı vermek durumundasın. Yani yok, kaçamazsın.
Kaçmak yok ondan, kaçışı yok.
Çünkü kaçtığın zaman ardına daha büyük bir imtihan gelebilir. Kaçma. Çok zor olduğunu biliyorum. Bazı imtihanlar, özellikle insanla imtihan, zaten en büyük imtihanımız o. Ama onun da geçme yollarını bulmak bize kalıyor. Yeter ki biz şuna inanalım. Biz bunun geçme yolunu, çözme yolunu bulacağız. Allah'ın izniyle bulacağız. Çünkü Rabbimiz bize o gücü veriyor. Samimiyetle girişiyorsak. Ama biz baştan halledemem bunu, ben bunu çekemiyorum diyorsam işte çoğu evlilikler de ondan bozuluyor. Yani insanların birbirine şeyi de sabrı da kalmamış.
Tabii, tahammül edemiyorlar.
Niye tahammül edemiyor? Çünkü her gün sanki şey gibi, Jane Fonda'nın bir lafı vardı. İnsanlar dünyayla öyle bir şey uğraşıyor veya gidiyor ki, öyle bir tutumdaki sanki bagajda ikinci bir dünya varmış gibi diyordu. Şimdi insanlar da öyle ki tamam boşanırım.
Güzel.
Ya ne demek boşanırım? Sen evlilik için karar verdin, inşallah düzgün bir karar verdin. Yani niye düzgün karar verdin diyorum. Bugünkü gençler tutup sadece vücut ölçülerine, paraya, diplomaya bakarsa tabii bu evliliğin temelini o zaman anlayamamış demektir.
Evlilik yürümez.